Kırmızı başlıklı kız ormanda yürüyordu. Sepetinde lezzetli yemekler vardı. Bir anda karşısına aç bir kurt çıktı. "Aa, ne güzel kokular," dedi kurt. Kırmızı başlıklı kız şaşırdı. "Sen beni yemeye mi geldin?" diye sordu. Kurt hemen ellerini salladı. "Hayır, hayır, ben vegan oldum," dedi. Kırmızı başlıklı kız gülümsedi. "Peki ne yemek istersin?" diye sordu. Kurt içini çekti. "Sebze bulamıyorum, çok açım," dedi. Kırmızı başlıklı kız sepetini açtı. "Sebze çorbası ister misin?" diye sordu. Kurt sevindi ve hemen içmeye başladı. "Bu harika. Artık kimseyi korkutmayacağım," dedi. Kırmızı başlıklı kız ve kurt arkadaş oldular. Birlikte ormanda sebze yetiştirmeye karar verdiler. Ormanda artık bolca sebze vardı. Kurt artık mutlu bir şef olmuştu.